Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'le niyet ederek açacağız kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen ve abone olan arkadaşlar. Bakın niyetleri bunlar için alıyorum ve yorum yazan bütün güzel insanlara. Hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi bugün aklımızdaki kişinin arkadaşlar beraber geçmişte ne yaşadınız, geçmişte neler yaşandı, bugün neler yaşanıyor ve olası gelecekte neler olabilir diye soracağız kartlarımızı. Evet, an itibariyle geçmişte ilk başladığınız zaman ilişkiye neler yaşanmış ki bu süreci görelim, bugün neler yaşadığımız ve olasılıkları çok daha rahat ve net olarak okuyabiliriz arkadaşlar. Evet, geçmişte ilişkide bir tamamlanmakla alakalı konularda arkayı dönüp gidilmiş, ilişkiden kaçılmış arkadaşlar ve böyle bir başlangıç olmuş fakat araya bazı durumlar girmiş. Bu durumlarda da kişi eli kolu bağlı olarak kalmış geçmişte. Yani bir hareket etmek istemiş fakat bir döngüyü beklemiş. Güzel zamanlar geçirmekle alakalı böyle bir kararı birlikteliğin ortalarında almış aslında. Yani bu ilişkiye biraz inanmış ve sizi de inandırmış an itibariyle kişi güzel zamanlar geçirildiğinden de bahsediyor. Fakat sonra arada biraz tartışmalı enerjiler olmuş. Bundan kaynaklı olarak da sıkıntılar çıkmış. Yani ilk zaman vaat edilen tamam biz olalım, güzel şeyler yaşayalım denilen durum, konu kapanmış ve gitmiş geçmişte. Yani geçmişte bunlar yaşanmış arkadaşlar. Küs, ayrı, dargın olanların an itibariyle aslında böyle tam olarak başlayalım mı, başlamayalım mı bu ilişkiye, bir isim koyalım mı, koymayalım mı, güzel olur mu acaba? İki tarafta aşka ve birlikteliğe tam böyle inancını yitirdiği zaman da karşılaşmış. Sonra bir taraf tamam evet başlayalım, tamam bu kararı alalım madem diye bir ortak enerjide buluşulmuş geçmişinizde. İkinizin arkadaşlar ortak enerjide geçmişte neler yaşanmış diyoruz. Ama sonra araya bir öfke durumu girmiş ve bundan kaynaklı olarak da bazı şeyler kapatılmış. Yani geçmişin hesapları kapatılmış an itibariyle öfkeli şeyler yaşanmış ve şu an Aslında melankolik enerjiler içerisinde aklınızdaki kişi bu durumla alakalı. Evet ve devam edeceğiz. Geçmişte yaşananlarla ilgili. Evet, güzel zamanlar geçirmek diye bir konuyla başlamış aslında. İlkten her ne kadar bu durumu istemese de bu kararı vermiş. Fakat sonra bazı şeylerden kaynaklı olarak kişi yavaşlamaya almış. Evet, yani bir beklemiş aslında. Ve başlamanın, bu beklemenin sonunda da güzel zamanlar yaşanmış. Fakat her şey orada biraz sıradanlığa dönmüş. Arada tartışma enerjileri olmuş ve kişi bu ilişkide geçmişte size karşı arkadaşlar politik davranmış. Yani belki gitmemesi gereken bir zamanda, bitirmemesi gereken bir zamanda bazı şeyleri bahane edip ilişkiden gittiğinden bahsediyor aslında. Ve bugün gelinen noktada kişi psikolojik olarak kendini iyi hissetmiyor ve melankolik enerjiler içerisinde bu durumla alakalı üzerinde de bir baskı hissediyor aslında. Geçmişle ilgili, geçmişte yaptıklarıyla ilgili, yanlışlıklarıyla ilgili bir baskı hissediyor an itibariyle arkadaşlar kişi geçmişten kaynaklı olarak. Evet, devam edelim geçmişte neler yaşanmış da. Evet, ben senin hayatındaki esas insanım. Eril ya da dişil alacaksınız arkadaşlar. Aslında diye başlanan konu geçmişte. Daha sonra olay ciddiyete doğru yaklaştığı zaman orada bir dur demiş. Orada bir kal. Bu ilişkiye biraz kal, bekle, net bir şey düşünmeyelim ama akabinde tamam ben buna karar verdim. Güzel şeyler de olabilir diye düşündüm diyor ama sonra bu olayı çok derin düşünüp arkadaşlar bir politik davranmaktan bahsetmiştik. Yani bir şeyleri aslında kırmış dökmüş diyebiliriz ve özellikle bakın tilkilik enerjisinden bahsetti. Geçmişte onun üzerinde biraz baskılama yaptığınızdan bahsediyor. Geçmiş ilişkinizde geçtiği zaman bakın küs ayrı, dargınlar veya kişi de şu an birliktesiniz. İlk başladığınız zaman alacaksınız. Geçmiş dediğimiz dündür arkadaşlar veya 10 saniye öncedir. Bakın dedi ki kişi baskılamalardan kaçmak için bazı hem politik olarak davranmış bu ilişkide biraz da diyor tilkilik enerjisi çalışmış. Aslında öfkesi, siniri gibi gibi durumları biraz kullanmış dedi arkadaşlar aklınızdaki kişiyle alakalı. Peki bugün neler yaşanıyor? Aklınızdaki kişi bugün ne düşünüyor? Diyelim an itibariyle bugün ne düşünüyor arkadaşlar? Evet.
Tam şu an bu videoya ne zaman denk gelirseniz ne düşünüyor sizle ilgili diyelim. Bakın üçüncü durum engeli verdi. Evet, şu an için arada bir üçüncü durum engeli olduğundan bahsediyor. Senin hayatında esas insan olmamla alakalı bir üçüncü durum engeli var. Bu nedenle aslında bazı şeylere daha başka vizyondan bakıp olayları biraz beklemeye aldım ve ikilemlerdeyim dedi. Arkadaşlar üçüncü durum, üçüncü kişi durumunuza göre olacaksınız. Kişinin hayatında bildiğiniz net olarak evet Nermin Hanım başka bir partneri var biliyorum veya başka biriyle görüşüyor. Bunda netim dersiniz üçüncü kişi. Ama böyle bir durum yoksa kalbinizi kırmaktan da bahseder. Ailenin de bir üçüncü durum engeli olduğundan bahseder. Hatta kişiyi gerçekten tanıyorsunuzdur ve ilişkide hep gelen giden taraftır. Yani bir gelir bir hafta sonra kaybolur. Bu da üçüncü durum engeli. Bunu da kendinize göre alın arkadaşlar. Bugün an itibariyle aramızda böyle şeyler var. İkilemlerdeyim ben diyor. Evet, aslında sizinle olması gerekliliğini, bunun için mücadele etmesi gerekliliğini fark ediyor şu an. İki kart verdi. Fakat arkadaşlar diyor ki ben ilişkiden kaçıyorum. İki kart verdi, demek ki bir manası var. Evet, aslında senin için mücadele etmem lazım ama an itibariyle kaçtığından bahsetti. Ama ne olursa olsun yine de ben ne zaman nereye gidersem gideyim diyor arkadaşlar. Sonunda yine sana geliyorum aslında dedi an itibariyle aklınızdaki kişi. Yani günün sonu her seferinde size çıkıyormuş. Her ne kadar ikilemlerde olsam da aramızda üçüncü durum ya da üçüncü kişiler olsa da benim kararsızlığım aramızda böyle durumlar açsa da an itibariyle sonuç gitsem de yine sana geliyorum dedi arkadaşlar. Şu an için bunlardan bahsetti. Ve üçüncü durum engellerinden kaynaklı olarak bakın sizden, yani üç kişilik bir durumsa bu veya dediğimiz gibi başka bir partner, aile engeli, kişinin kendi kendine engel, bu durumun onu da yalnızlaştırdığından bahsetti ve olasılıkları düşünüyorum şu an, ne yapabilirim, bir karar vermem lazım. Bakın bir beklemeden bahsetmişti ama ne yapmam lazım beklemesi aslında geride olan bir enerji değil de çözüm odaklı bir enerjiden bahsediyor. Ve her an bakın yıldırım dedi Oşa bize, her an ikilemlerden çıkması gerekliliğini düşünüyor an itibariyle. Hatta rahatsız bir karakterden bahsetti. Sadece mücadele edemiyorum, kaçıyorum diyor. Bakın şu an bile bu ilişkiyle ilgili mücadele edemiyorum. Kendimi bu anlamda yeterli hissetmiyorum. Bu nedenle kaçıyorum. Ve her kaçtığımda geçmişte yaşadıklarımız aklıma geliyor diyor. Güzel zamanlar ve o zaman da ben bu ilişkiden bahanelerle gitmiştim dedi diyor. Ve yine günün sonunda Sana geliyorum demişti arkadaşlar. Çünkü sen ben, ben de senim aslında, bunu fark ediyorum diyor aklınızdaki kişi. Evet, devam edeceğiz. Şu an arkadaşlar tam bugün neler yaşıyor sizle ilgili. Dün, bugün, olası gelecek açacağız biliyorsunuz. Aslında yalnız kaldığım zamanlarda seninle çapalanmak istiyorum. Aslında sen olmalısın benim hayatımda diye düşünüyorum dedi. Ve çok derin düşüncelerinden bahsetti. O kadar derin ki düşünceleri aslında onun hayatında iyi bir enerji olduğunuzu söylüyor. Ama olasılıklarda da neler yaşanabilir bundan sonrasında diye düşünüyor. Özellikle ikilemleriyle alakalı kişi. Evet, aslında ikilemden çıkıp yıldırım demiştik, böyle bir kafasına düşecek gibi olacak. Diyor ki evet, an itibariyle aslında şöyle beyaz atlı prens gibi ya da prenses alının dişiller, eriller bu şekilde şu an için size gelmek istediğini söylüyor. Fakat demişti kart, sadece bir şans için zamana ihtiyacım var diyor. Evet, yani kendimi iyi hissetmiyorum. Yani kaçıyorum sürekli bu enerjiden. Elimde olan bir şey değil dedi arkadaşlar ve ben her seferinde, evet, her seferinde yine tekrar yeniden arada üçüncü kişi olsa da o durumu henüz çözemesem de yine seninle olmak istiyorum veya üçüncü durumlarla alakalı da aynı şeyi söylüyor aslında aklınızdaki kişi ve seninle tamamlanmak istiyorum demişti. Birbirinizi yansıttığından çok emin, özellikle bunu söyleyeyim. Aynı evde olmak diyor, o zaman çok güzel şeyler konuşuyoruz. Aslında o zaman çok daha iyi anlaştığımızı düşünüyorum diyor. Aslında an itibariyle biraz oturup konuşmak, sizinle güzel şeyler paylaşmanın ona da iyi geldiğini söylüyor aslında arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şu an bakın, dün, bugün, tam şu an değil mi? Şu an ne durumdasınız diye kişinin size karşı olan durumlara bakın. İkinci yalnızlık. Evet, ben sensiz yalnızım diyor aslında. Ayrıldığımız için de hem seni üzdüğüm için de kendimi mutsuz hissediyorum. Yalnızlığı aslında ayrılıktan kaynaklı olarak ve yorgun hissediyorum evet kendimi dedi. Mutsuz, yorgun, işe yaramaz, biraz iyi bir durumda olmadığından bahsetti ve neden geçmişimle yüzleşiyorum diyor arkadaşlar. Şurada dikkat ettiyseniz geçmişte de size karşı haksızlık yapmış. Çünkü bazı şeyleri aslında problem olmayacak şeyleri biraz gündeme getirmiş, öfkelenmiş ve öfkeyle gittiği bir enerjiden bahsediyor aslında ve Geçmişle yüzleştiğim zaman bu durum da beni yoruyor aslında an itibariyle. Nedenmiş? Hadi bakalım. Suçluluk hissettiğini söyledi. Evet, geçmişte yaşadıklarından kaynaklı olarak bu enerji arkadaşlar, aklınızdaki kişi suçluluk hissediyor. Çünkü daha çok politik davrandığından bahsetti. Gitmek için bahaneler uydurduğunu, aslında hiçbir gerekçesi olmadığını ama bugün melankolik enerjilerde olduğunu söylemişti arkadaşlar ve seni de üzdüm farkındayım diyor. Aslında an itibariyle aklınızdaki kişi. Peki ne soracağız şimdi? Diyeceğiz ki peki bunlardan bahsettin bize. Olası gelecekte bu durumla ilgili ne yapmayı düşünüyorsun? Neler olur olası gelecekte diye bir soralım arkadaşlar. Evet, olası gelecekte neler yaşanır bu durumla alakalı diye soralım bakalım. Evet, odaklanın lütfen arkadaşlar. Şöyle bir açalım kartlarımızı. Bir olası gelecek okuması yapalım. Evet, dedi ki evet, bu istemeyen, tabii aklınızdaki kişiden bahsediyoruz. Hanginiz bu ilişkide sıkıntı yaşattı? Aklınızdaki kişi. Dedi ki evet, o gözü bir gözü açık durumu komple açılacak. Aslında tekrar yeniden bir başlangıç için sizinle görüşecek dedi. Ve hatta sizi ikna etmek için bir adımı olacak dedi. Bu döngünün biteceğini, bu beklenen dönemler. Arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım özellikle odaklanın. Dörtlü vakitleri verir. Net söylüyorum, dörtlü bir vakitte ki normalde zaman vermem ama bütün kartlar dörtlü uyarı verdi bana. O nedenle söylüyorum, olası gelecek için tekrar birliktelikte güneş enerjileri, bakın sıcacık enerjilerle size karşı ufak ufak, bakın hem suçluluk duygusundan hem sizsiz kendini iyi hissetmediğinden kaynaklı olarak ufak ufak size karşı bir hadi bakalım bir adımı olacak. Hatta ben biz olmayı seçtim diyecek arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım bakın kolektif bir okumadır. Çoğunuza uyumlanır kolektif okumalarda. Onların enerjisini alıyor, çoğunluğun enerjisini. Fakat çoğunlukta onu özellikle söyleyelim. Her biriniz değil ama çoğunluğunuz evet olası gelecekte birlikte olmayı seçecek aklınızdaki kişi diyor, özellikle bu durumla alakalı bunu kabul edecek ve size adım atacak. Hem aşkından bahsedecek ama daha çok arkadaşlar aşıklar kartı aslında mantık silsilesi içerisinde aşığım demektir. Fakat iki kişiden bir olmak demektir, bütün olmak demektir. Aklınızdaki kişi olası gelecekte arkadaşlar bu durumu sizinle paylaşacak. Çok güzel çıktı.
Seviniyorum, mutlu oluyorum böyle olunca. Açalım bu tarafı. Evet, olası gelecek gerçekten güzel açtı. Çünkü aklınızdaki kişi sizden küs, ayrı, dargın ya da birliktesiniz. Bakın aynı şey geçmişte yaşadığınız, bugün yaşadığınız, olası gelecekte yaşadığınız. Yani ola ki dışarıya doğru bir gözünü çevirdiyse, bir göze dikkat ederseniz hep bir gözü açık enerjilerdik. Artık dört gözü açılacak bunun. Çünkü size karşı bir adımı olacak dedi. Stresli zamanlarını bitmesi için sizinle bir hayatı yaşamak istediğini, bir adım atması gerekliliğini fark edecek, olası gelecekti. Ve bu döngü arkadaşlar onu da çok yoracak. Bakın yorgun hissetme, bekleme. Yalnız bu bekleme bize neyi anlatıyor? Bu rahat bir bekleyiş değil. Yani bu kılıç dörtlüsü kartıdır. Böyle yatağın altında bir tane kılıç batıyordur ona. Yani üzerinde de 3 tane vardır. O döngüden çıkacak çünkü orada da her şey ona yük gelecek. Düşünmekten, düşüncesel olarak düşünmekten yorulacak dedi. Ve yeni başlangıçlarla olası gelecekte tekrarı için ufak ufak sizinle bir iletişime geçecek. Hatta arkadaşlar duygusal bir başlangıçtan bahsediyor. Zaten ne demişti bugün için? Biz olmayı seçiyorum demişti Aşıklar kartıyla ve ben yanıldım aslında. Evet, ben biz olmayı seçmeliymişim. Bunu fark ettim diyor. Ben yanılmışım, giderek yanılmışım ya da kişiyle birliktesiniz ama hep aynı döngüyü yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ben yanlış düşünmüşüm diye alacaksınız. Özellikle küs, ayrı, dargın, ex partner ama olası gelecek müthiş çıktı, bunu söyleyeyim size. Sizin kalbinizi alacağından bahsetti olası gelecekte. Bakın evet, bu şu an istemiyor gibi durumu olası gelecekte sizin kalbinizi almakla başlayacak aslında istemeye ve gözünde büyüyen şeyler diyor, dağ gibi bu sorunlar, gözünde büyüyen şeyler kesip biçecek ve atacak. Yani bu döngünün geçmesi için kendi elinden geleni yapacak diyor. Geçmişte yaptıklarından kaynaklı olarak ve her şeyi çok derinlemesine düşünerek hareket edecek. Ufak ufak gelecek fakat arkadaşlar ben biz olmayı seçtim derken bile bunu kelimelerle değil de tavırlarıyla diyor kartlar ifade edecek kişi size ve evet ben biz olmayı seçiyorum. Bir kavşağa kadar da geldim, orada bekliyorum benim yönümü yolumu tayin etmenle ilgili diye sizden aslında bir fikir alacak olası gelecekte. Ve bazı korku ve kaygılarını da söylüyor bu konuyla alakalı. Siz ne diyeceksiniz? Çünkü bayağı bir enerjisel olarak kırgın bir enerji görüyorum size.
Diyor ki evet ben de olası gelecekte ortak enerjilerde kişinin bu durumdan biraz korkacağını bahsediyor. Korkacağından bahsediyor çünkü aranızda şu anda engeller var arkadaşlar. Yani üçüncü kişi, üçüncü durum ya da sosyal medya engeli, telefon engeli vesaire aslında buradan çıkması gerekliliğini fark edecek ve olası gelecekte size uğrattığı hayal kırıklığından kaynaklı olarak bakın yine geçmişin hesaplarını kapatmak açısından kendisine öfkeli ve olası gelecekte sizi bu durumdan çıkaracak dedi. Pişmanlığıyla ve suçluluk hissiyle size yaşattıklarıyla alakalı bir durumu toparlama enerjisine girecek arkadaşlar. Net olarak söyleyelim aklınızdaki kişi. Neden bu döngüye giriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi geçmişte yaşadıkları suçluluk duygusu neden? Çünkü özellikle kartlar uyardı. Yani politik davranıp gittiği bir ilişkiden bahsediyor. Bu da adaletsizlik. Yani aslında bitmemesi gereken, gitmemesi gereken karşı tarafın, yani sizin verdiğiniz emeklerden, yani hak etmediğiniz bir durumdan bahseder. O nedenle aslında suçluluk duygusu ve pişmanlığından bahsediyor aklınızdaki kişi. İşte bunun için geleceğim diyor aslında an itibariyle. Bakın hemen bir telefon kartımız geldi. Evet, olası gelecekte kesinlikle bir haber alacaksınız kişiden. Sadece biraz sabredin dedi. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım biraz sabır enerjisi çalıştırın lütfen. Ondan haber gelecek. Biraz ağır enerjilerde çünkü dedi öfkeyle bitirilen bir ilişkiden artık belki hayatımda yoksun deyip kırıcı ilişkiden bahsediyor. Çünkü o nedenle biraz süreci var ama her şey yeniden değişip dönüşecek. Bu ilişkide biraz zaman verin diyor aklınızdaki kişiye. Yönü, pusulası, bakın arkadaşlar yön pusula siz olacaksınız. Her şey değişecek, dönüşecek dedi ve bakalım yapın toteminizi ve mühürlenecek bu durum dedi. Bakın çoğunuzun ilişkisinin belli bir yere gelmiş ilişkilerse arkadaşlar, yani ciddi bir ilişkiden bahsediyorsak, nişan, düğün, söz, orada bir ilişki, bu öyle bir söz konusuysa öyle bir durum, onun artık netleşeceğinden bahsediyor. Fakat küs ayrı dargınlarında barışacağından bahseder. Tabii arkadaşlar bunu söylerken biliyorsunuz kolektif bir okuma. Çoğunuz uyumlanır ama mümkün değil ki sizi okusun. Siz uyumlanmaya çalışırsınız ama hayal kırıklığına uğrarsınız. O nedenle ilişkinizle alakalı mutlaka bir kere de olsa bireysel danışmanlık almanızı öneririm. Bu sizin için. Bu nedenle arkadaşlar üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü geldi gelmedi, yazdı yazmadı yazıyorsunuz yorumlarda. Sizi bireysel okumuyor bu kartlar.
O nedenle arkadaşlar benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan bu arada hiç fark etmez. Siz ilişkinin yönünü bilin. Belki kişi yön değiştirdi, yol değişti. Belki başka bile bir hayatı bile var. O nedenle beklerseniz üzülürsünüz. Bunlar tamamen sizin için. Söylediğim gibi hangi tarot okuyucusu arkadaşımdan uyumlanıyorsanız, benimle uyumlanıyorsanız benden alırsınız. Veya dediğim gibi kimin enerjisini çok fazla hissediyorsanız ondan alırsınız. Benden almak isterseniz Shorts videolarında arkadaşlar WhatsApp numaram var ya da açıklamalar kısmında. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.